Merhaba çocuklar.
Evet arkadaşlar.
Bakın size ne getirdim. Aa, bu çok güzel bir...
Bu uçak.
Evet, uçak. Uçan <laughs> balon. Hadi yukarı bırak gitsin. Bırak. Oo, nasıl uçuyor gidiyor.
Baba onu almışlar.
Bak gidiyor. Uçağımız gitti. Gördünüz mü? Durun ben şimdi onu indireceğim.
Anlamadınız.
Çocuklar. Ve uçağımız iniyor.
Yine
İniyor. İndir. İndir aşağıya doğru. Ay çok güzelmiş. Bir bakayım, bir inceleyelim bakalım nasılmış. Şöyle bir çevirelim. Aa, burada pencereleri varmış, kapısı varmış. Oo, çok güzel bir uçakmış. Hadi uçak kalksın. Şöyle yapalım. Havalansın, şöyle yapalım. Gelin verin bana. Şöyle.
sen
Evet. Hadi karşıya geçin. Geçin karşıya. Enes sen de git. Koş oraya git. Ve uçağımız kalkıyor. Ve kalktı. Huu, süper. Ah, indiriyor. Serhan indiriyor <laughs> tekrar. Serhan çok güzelmiş değil mi? Beğendiniz mi? Ne yapacaksın?
Ne yapacak?
Yere mi koyacaksın? Bak tekrardan. Ay Enes bırakmıyor. Ay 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 ay, hayır hayır, kavga etmeyin. Hayır, patlayacak. <gasps> Patlayacak çocuklar. Hayır. Enes bırak. Enes. <laughs> Ay ay ay, ne oluyor siz? Ne yapıyorsunuz siz? Tamam bana verin, ben uçuracağım. Ver. Ay ay ay, patlayacak. Ver. Ver. Bak uç. Bırak. Bırak gitsin. Ve gidiyor uçağımız. Bay bay deyin.
Bye bye.
Hoşça Enes bay bay de. <laughs> Enes öpücük atıyor. Uçağımız kalkıyor. Huu, ve gidiyor. Serhan onu uçuruyor değil mi Serhan? Enes alamazsın. Enes alamazsın. Ay düştü. Bir şey olmadı değil mi? Evet, dikkat et. Enes sen ne yapıyorsun orada? Aa, uçak uçuruyoruz biz. Sen ne yapıyorsun?
Ya yapma.
Yastıkları yere atıyor bu Enes. Allah Allah.
Yapmıyor ya.
Sen ne yapıyorsun? Serhan çok güzel uçuyor değil mi?
Toplu sadıklı Bir soru.
Bak aferin sana. Hadi bırak uçsun. Bırak Serhan.
Ben de
Ve uçuyor ve gidiyor bizim uçağımız. Ve uçtu. Serhan çok güzel gitti. Heh, yakalamıyoruz. Heh.
yakaladım.
Yakaladın mı? Hadi Enes'e ver, Enes de uçursun. Serhan, Enes'e verir misin?
Balkon pis mi? Balkon pis mi?
Hayır, balkonu bugün yıkadık ikimiz ya.
Yıkadık mı?
Evet.
Bitti mi?
Bitti. Ver şimdi.
Balkonu yıkadık biz değil mi?
Evet.
Temiz mi?
Temizlendi, evet anneciğim. Şimdi ver.
Temiz mi?
Evet.
Balkonu temiz de baba çarşıya gitti.
Evet. Hadi ver Enes'e.
Baba
Enes'e ver.
al al. Uçama tamam mı?
<laughs>
Bakma anne. Bakma.
Bravo sana.
Enes yıkıyor musun?
Hadi ben uçuracağım şimdi. Bana verin. Hadi karşıya geçin. Uçağımız geliyor. Ver sen Enes'ciğim. Heh. Uçağımız ve kalkışa şuradan hazır. Ve kalktı ve uçtu uçağımız gitti.
Bilmiyor. Uçağını böyle bilmiyor.
Aa, şöyle gidelim dur. Heh. Evet uçağımız. <laughs> Enes yakaladı ya.
Yok.
<laughs> Aç. Korkuyorum siz bugün patlatacaksınız bunu.
İne bak.
Hayır yine olmaz sakın.
İne güzel
Patlar anneciğim öyle. Gel. Balkona da çıkaramayız. Balkondan gider.
Balkonda çıkar mı?
Evet.
Balkonda
Evet anneciğim bırak uçsun.
bu da balkon değil mi?
Evet.
Bu da içeyim mi?
Burada gidemez bir yere. Bırak gitsin. Bırak uçsun hadi. Bir. Evet. Ve uçağımız kalktı. Gitti.
Bir daha yapayım mı?
Tamam bir daha yap.
Dinleyeyim.
Tamam.
Eşisi.
İyiyim. Sen nasılsın? Heh. Ve gidiyor. Gitti. Bizim kamyonumuz vardı. Kamyonu getir, kamyona bağlayalım. Kamyonu getir.
Tamam.
Serhan kamyonu getirmeye gidiyor. Evet, kamyonu getir sen.
Enes gitti. Sen alabilir misin? Heh.
Baba bakalım nerede?
Evet. Kamyona bağlı ama yastıkları kaldıralım ilk önce. Yastıkları kaldır. Yastıkları koy. Heh, aferin.
Ne koyuyor mu?
Enes de attı buraları.
Bu. Attı mı? Bu.
Evet, Enes attı. Yastıklarımızı koyalım, ondan sonra da
Sonra
kamyona bağlarız.
pasta ye.
Olur, yeriz. Buraya koy anneciğim. Şuraya koy. Hı.
Pastayı ilk oldu yaptık biz baba.
Evet.
Pasta aldı mı baba?
Evet. Tamam, bu yerdekini de al. Enes al onu. Koy şimdi. Evet. Nasıl dağıtıyorsak öyle topluyoruz değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi uçağımızı indirin. Enes tut. İndir. İndir yukarıdan.
Hı.
İndir, indir, indir.
Yok mu?
Ay, ay tutamadım. Hı. İndirdik. Enes, Serhan bağlasın şimdi bunu. Ben mi bağlasam acaba?
Abi.
Dur bağlayayım. Ve bağladık. Ay. Hadi. Bay bay. Uçağı götür hadi, böyle götür. Enes uçağı götürüyor. Bak kamyon. <laughs> Ve gidiyor. Uçağımız gitti. Gel gel. Enes çağır gel de. Gel gel. Uçağımız geldi. Oldu mu? Heh.
Nasılsın?
<laughs> Peki bin. Bin sen öyle sür. Bin. Heh, otur. Hı, git. Hadi Enes ittir onu.
Ben de burada yiyorum.
Ay öyle gidemiyorsun ki Serhan.
İşte. Abi.
Enes ittir hadi abi, ittir.
Bu ne? Gitti. Ne gitti?
Hadi ittir.
Gidemiyormuş. Balonu çıkardı.
Aa, çıkarmış çocuklar.
Bir daha yapar mı?
Tamam hadi yeter bugünlük. Ha, hadi bana öpücük atın.
Bir daha yap.
Tamam bir daha yapacağım. Öpücük atın bana.
Öyle yapmayacağım.
Tamam siz atın hadi.
Yapmayacağım.
Neden?
Yapmayacağım.
Enes bay bay.
Ben yapmayacağım.
Hoşçakalın.
Çek. Çek çek.
Görüşürüz. Tamam.
Hala yapma.
Tamam bir daha çekeceğim, tamam mı?
Hala yapma.
Tamam.
Hala yapma.
Birazdan bir daha çekeceğim ama.
Hala yapma.
Neden?
Hala yapma.
Tamam anneciğim. Hoşçakalın. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.